Televizyon, tek bir mucit tarafından icat edilmedi. Teknolojinin evrimine katkıda bulunan, yıllar boyunca birlikte veya tek başına çalışan birçok insanın çabalarından geçerek, günümüzdeki formunu aldı. Alman mucit Paul Nipkow, 1884'te, Nipkow diski olarak adlandırılan resimleri aktarmak için, bir döner disk teknolojisi geliştirdi. Nipkow, görüntünün küçük bölümlerinin, ışık yoğunluklarının ardışık olarak analiz edilip aktarıldığı televizyonun, tarama ilkesini icat etmişti. Amerika'nın en ünlü radyo kuruluşu olan, Radio Corporation of America şirketinin müdürü olan David Sarnoff, karşısında oturan 40 yaşlarında bir adamın, bozuk şivesiyle anlattıklarını büyük bir ilgiyle dinlemişti. Dijital göz projesini anlatan John Logie Baird, resimlerin de, tıpkı radyo dalgalarının aktarılması gibi, elektrik dalgalarıyla aktarılabileceğini öne sürüyordu. Şeffaf çubuk dizelerini, televizyona görüntü iletmek için kullanma fikrinin patentini aldı ve Baird'ın, 30 çizgi görüntüsü, arka aydınlatmalı silüetler yerine, yansıyan ışıkla görüntü alma teknolojisini ortaya çıkardı. Daha sonra, Charles Jenkins, radyofizyoloji adlı bir mekanik televizyon sistemini icat etti. 14 Haziran 1923'te, en hareketli silüet görüntülerini aktardığını iddia etti. Elektronik televizyonun ortaya çıkışı, modern televizyonlarda bulunan resim tüpü olan, katot ışını tüpünün gelişimine dayanır. Alman bilim adamı Karl Braun, 1897'de katot ışını tüpü, tüp osiloskopunu icat etti. Rus mucit Vladimir Zvorin, 1929'da, kineskop olarak adlandırılan, gelişmiş bir katot ışını tüpü icat etti. O zamanlarda kineskop tüpü, televizyon için çok önemli bir gelişme oldu ve Zvorin, modern resim tiplerinin tüm özelliklerine sahip bir televizyon sistemini, ilk kez yapanlardan biriydi. 1927'de, Amerikalı mucit, Philo Taylor Farnsworth, 60 yatay çizgiden oluşan bir televizyon görüntüsünü ileten ilk mucit oldu. İletilen görüntü bir dolar işaretiydi. Farnsworth, ayrıca, mevcut elektronik televizyonların temelini oluşturan, disektör tüpünü de geliştirdi ve 1927'de ilk televizyon patentini aldı. Louis Parker, modern değiştirilebilir televizyon alıcısını icat etti. Patent, Louis Parker tarafından, 1948'de yayınlandı. Parker'ın, taşıyıcılar için ses sistemi, bugüne kadarki dünyanın tüm televizyon alıcılarında kullanıldı. Marvin Mark, 1953'te, V şeklinde, televizyonun üstüne konulan TV antenlerini icat etti.
Renkli bir TV sisteminin mümkün olduğunu gösteren ilk makaleler, 1880 yılında ortaya atıldı. 1925'te, Rus televizyonunun öncüsü olan Vladimir Zvorin, tümüyle elektronik bir renkli televizyon sistemi için patent açıklaması yaptı. Başarılı bir renkli televizyon sistemi, ilk olarak, 17 Aralık 1953'te, Radio Corporation of America tarafından icat edildi. 1956 yılının Haziran ayında, TV uzaktan kumandaları, ilk olarak Amerika'da kullanılmaya başlandı. Lazy Bones olarak adlandırılan ilk TV uzaktan kumandası, 1957'de Zenith Corporation tarafından geliştirildi. Plazma ekran panelleri, yüksek kaliteli imajlar üretmek için, elektrik yüklü iyonize gazlar içeren, küçük hücreler kullanır. Plazma ekran monitörünün ilk prototipi, 1964'te, Donald Pitzer, Ken Sloto ve Robert Wilson tarafından icat edildi. World Wide Web, yani internet için televizyon içeriği, ilk olarak 1995 yılında piyasaya sürüldü. İnternette yayınlanan ilk TV dizisi ise, Brooks, oldu.
İçeriklerimizi beğeniyorsanız, beğen butonuna tıklayabilir ve abone olmadıysanız, abone olarak bize destek verebilirsiniz dostlar. Sevgiyle kalın.